Merhaba sevgili yarışseverler. yirmi bir Ocak Antalya programıyla karşınızdayım. Oldukça zorlu bir programla karşı karşıyayız. Saat on dokuzda Altılı Ganyan başlayacak. üç yaş İngilizler bin yedi yüz sentetikte Maiden'dan çıkmak için mücadele edecekler. Sağ tarafa baktığımızda hiçbirinin bu mesafede koşmadığını görüyoruz sevgili dostlar. İlaveten zaten gelişim süreci içerisinde her an farklı performanslar yapabilecek tayların olduğu bir koşu. Ben e, piste ilk kez çıkacak Repairman gibi bir kaliteyle kardeş bir numaralı Wu Minimo, pistteki ilk yarışını beğendiğim dört numaralı Heart Attack ve Erkoç'umu öncelikle yazalım derim. bir dört iki sonra üç sekiz on. İkinci ayağa geldiğimizde bu koşuda on altı safkan start alacak. Handikap puanları yakın. Mesafe performansları da otuz sekiz kırk bandında birçok safkanın e, yapabildiğini görüyoruz. Dolayısıyla çok tehlikeli bir koşu. Yine aradan çıkacak annesi Can kardeşlerle kardeş olan ki bedel iki yavrusu Aklımcan, mesafede otuz sekizlik Can Asil'in Bilden Anla kardeş İlban Bey'i, o da başı sekiz bir on iki iki, sonra ucu açık bir koşu olduğu için sıralama takip edilmeli. Üçüncü aya geldiğimizde bu koşuda biraz daha öne çıkan kısaklar var ancak yine oldukça formda birbirini geçebilecek kısaklar var. Pistteki iki yarışında çok kolay kazanan Kuyun Bişra, sert tempo yapabilecek Monkör, sonrasında tabii ki yine iyi formlu El Rio, Rodop Güzeli, Tornado Maiden. Dördüncü aya geldiğimizde bu koşuda yine denk güçte safkanlar var sevgili dostlar. E, risk almak isteyenler Feeling Good'u bir adım önde e, dikkate alabilir ancak bu mesafede İsenbuga ve Bomboş sikletiyle Kingeren'in de çok tehlikeli e, ve iyi koştuğunu biliyorum. Altı arkası dört ve on. Evet, beşinci aya geldiğimizde zorlu programda risk almak isteyenler, daha doğrusu bir yerlerde zaten kalemi kıracağız. Adana'daki ilk beşinciliğini, pistteki de ilk üçüncülüğünü hem de sentetik pistteki üçüncülüğünü çok beğendim. Agile Shot'la deneme yapabilir. Ona rakip gördüğüm on numaralı Monbijou ve yüz otuz bir gün aralı Unreal Engine'ı da ilk rakipler olarak düşünülmeli. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde yine on altı safkanın start alacağı zorlu bir koşu, zorlu bir sürat yarışı, mesafe bin iki yüz. Koşudaki safkanlara baktığımızda Baldiyar, Baba Baharettin, Yolkıran, Ekürler, Dumanoğlu, bunların her biri bu mesafede oldukça etkili, e, pırpır seri safkanlar. Ancak tabii ki bir e, ön tarafta bir direnç noktası oluşacak ve sonlarda e, ön grubun arkasında bekleyecek safkanlar biraz daha şanslı konuma gelecek. Ben Uzun Mehmet diyeceğim. Handikap puanı zaten doksan. Çok daha sert gruplarda start aldı. E, ama Kara Korsan ve Çağgül'ün de bu tip yarışlarda çok etkili olduğunu biliyorum sevgili dostlar. Evet, şablonumuz da bu şekilde gerçekten çok zorlu, çok cazip bir programla karşı karşıyayız. Yüksek bir ikramiye verebilir. Sizler de bu analiz ışığında sevgili dostlar farklı kurgularda deneyebilirsiniz. Unutmayınız ki bizler sadece rasyonel çözümleme yapıyoruz. Koşulları sizlere anlatıyoruz. Kurguyu tutturmak başka bir şey gerçekten biraz şans gerektiriyor. Yarış şansı gerektiriyor. Hepinize yarınki yarışlarda bol şanslar dilerim.